Evet, günaydın. Saat şu an sabahın kaçı bilmiyorum. 8'iymiş. 8'e 16 geçiyor. Dün ne yaptım? İşte dün yurda geldim. İşte geometriye devam ediyordum. Sonra o kadar yorgundum ki böyle geometri videosunun ortasında bayılmışım. Bir araya bayılmışım. Sonra gittim onda uyudum. İşte 2 alarm kuruyorum. Alarm çalıyor, ben kapatıyorum. Sonra işte 3'te alarm çalıyor, ben kapatıyorum. 4'te, 5'te. 10 defa alarm çaldı, 10 defa kapattım. Çünkü hiç kalkmak isteğim yoktu. Hatta şu an bile suratımda şey var yani, ben bugüne niye uyandım havasındayım şu an. Niye uyandık? Neden uyandık? Niye hala ölmedik o modlardayım? Neyse. Neyse, bir gün ölürüz biz de be. Neyse. Gene ben çok boş yapıyorum ya. <laughs> Moralim aşırı bozuk olduğu için ben her zamanki gibi çok boş yapmaya müsaitim şu an. İşte pazartesindeyiz. Niye oluyorsa. İşte oldu işte, pazartesindeyiz. Dersler var. Soru çözüm saati var. Kitap okuma saati var. Sanırım günün tek sevdiğim saati kitap okuma saati. Psikolojim o kadar şey ki yani şu YKS sürecinde. Yani Haziran'ın sonuna geldiğimizde büyük bir ihtimal akıl sağlığımdan olacağım diye korkuyorum. Yani cidden kafama hunet takıp okulun bahçesinde de 10 kere tavaf edebilirim yani. O derece akıl sağlığım o noktaya gelebilir. Kendime ondan inancım tam. Bilmiyorum. Verimli bir gün mü olur, verimsiz bir gün mü olur? Hiçbir fikrim yok. Bana ne? Verimli olsa da bana ne, olmasa da bana ne? Yani hatta tek şey üniversite değil. <laughs> Benim matematikte bir problemi 6 dakika verdiğimden sonra girdiğim tripler. Yani ama cidden yani öyle yani. Hayat her zaman bir yolunu bulur, yeşerir. Belki üniversiteyi bile okumam. Belki ticaret atarım falan. Yok ya, ticareti de sevmiyorum açıkçası. Hiç atılacağımı sanmıyorum. Ama ben bu hayatta yapmam dediğim her şeyi yapan bir insan olduğum için yani bir bakarsınız liseyi birden bırakmışım, ticarete atılmışım falan, seneye buraya ticaret. <laughs> Yok yok, o kadar olmaz yani. Ondan eminim o olmaz. Acaba seneye bir gün ne olur ya? Düşün yani, seneye bir gün 5 Eylül'de ne olur? Böyle kampüsüme gideceğim için heyecanlı mı olurum? Belki hayallerim mi değişir? Ya da çünkü benim <laughs> hayallerim de çok değişken bir insan. Yani seneye bu zamanlarda hiç bu hayalim yoktu. Şu anki hayalim yoktu. Yani seneye, geçen seneki ben çok farklıydı ha. Öyle. Bilmiyorum ya. Yani bu videoyu şimdilik bu kadar tutuyorum. Hadi görüşürüz.